Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler, bugün Bağcılar Gönüllüler Aşevi'ndeyiz. Hemen yanımda Mehmet abiyle beraberiz. Ee, Bağcılar Gönüllüler Aşevi'nde ne diyorduk Mehmet abi için? Tek kişilik ordu. Evet Mehmet abi, sabahın erken saatlerinde sabah namazımızı kıldık. Hepinizin sabah namazı Allah kabul etsin. Ee, bugün burada toplandınız. Her zaman burada toplanıyorsunuz. Ee, yardıma muhtaç insanlara yardım et, elini uzatmaya devam ediyorsunuz.
Evet. Burada Gönüller Aşevi'nde her cumartesi günü Ramazan'a kadar sabah namazından sonra Kur'an ziyafeti var, sohbet ziyafeti var, hatim ziyafeti var. Bir de börek ikramı oluyor. Ondan sonra dağılışıyoruz burada. Ee, bu sabah bu ikramı veren e, Hüseyin abimize çok büyük teşekkür ederiz. Allah kabul etsin. Allah ne muradı varsa versin. Bir de Selcan Öz tarafından buraya her zaman Gönüller Aşevi'ne börek ikramında bulunmaktadır. Allah bütün sıkıntılarını gidersin. Allah ne muradı varsa versin. Cemaatimizden bir tanesi Veli Bora denen genç yaşta Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Ona da cemaat olarak hepimiz her, her birliğiyle hocamızın katkılarıyla dua etmeye devam edelim.
Sevgili seyirciler, Bağcılar Gönüllüler Aşevi öyle belli değil. Kazanlarla yemek yapıyorlar, aşureler yapıyor, aşure yapıyorlar. Ee, her gün burada yemek dağıtıyorlar. Ee, sevgili Mehmet abi, senin için bu zor oluyor çünkü her gün buradasın. Ee, hayatın bu kadar zor olduğu günlerde az da olmuş olsa hayatı kolaylaştırmak için mücadele ediyorsun.
Ee, elhamdülillah biz buna alıştık. on yedi seneden beri devam ediyoruz. Ee, haftada beş gün yemek veriyoruz. Kutsal gecelerde de bazen helva dağıtıyoruz. Bazen e, sütlaç, aşure gibi ürünler yapıyoruz bacılarımla birlikte. Onu e, cami kapılarında dağıtmaya devam ediyoruz kutsal gecelerde. Bir de ikinci el elbise topluyoruz. Onları temizleyip Anadolu'daki Kur'an kurslarımıza yolluyoruz.
Sevgili seyirciler, böyle yerleri yaşatma o kadar da kolay değil. Mehmet abinin en büyük özelliği neydi? Kapı kapı kağıt topluyorlardı. Bu kağıtları satıyorlardı. Elde ettikleri gelirlerle de muhtaç olan insanlara dağıtmaya uğraşıyorlardı. Sevgili Mehmet abi, biliyoruz senin sağlığın da o kadar iyi değil. Ee, ama yine de bu zor şartlar altında kapınıza yardıma muhtaç insanlar geliyor. Onları geri çevirmeme adına sağlığınızdan da vazgeçiyorsunuz.
Ee, şimdi şöyle bir şey var. Şu anda ben fakirlerle ilgilenemiyorum. Şu anda kapı kapı gittiğim evlerde hastayı bizzat canlı görüyorum. Evraklarını kontrol ediyorum. Ondan sonra bakıyorum ki hakikaten bunun yardıma ihtiyacı var. Yemek almaya gelemiyor. O yatalak hastalara birer koli erzak veriyoruz. Ufak bir duamızı yapıp çık, evimden çıkıyoruz. Öyle ziyaretlerde bulunuruz şu anda.
Sevgili seyirciler, Türkiye Cumhuriyeti'ne baktığımız zaman yüz yirmi binine yakın dernek vakıf var. yüz yirmi bin. İstanbul'da üç bin beş yüz elli beş tane cami var. Bu derneklerimiz, bu camilerimiz bir kişiye, yalnız bir kişiye e, elini uzatmış olsa sevgili Mehmet abi, diyoruz ki hiçbir mahkum, e, yardıma muhtaç insanımız kalmayacak. Ama ne yazık ki kimse elini uzatmıyor. Bütün yük sizin gibi kuruluşların üzerine biniyor.
Elhamdülillah bazı sıkıştığımız anlarda Allah razı olsun hayırseverlerden elini uzatan var ama düzenli olarak uzatılsa düzenli olarak burada hizmet verilir. Yani çevremizde otel yok. Anadolu'daki hastalarımız geliyor, otel arıyor, bulamıyorlar. Biz onları burada yatırıyoruz. E, hastaneye gidiyorlar. Tedavilerini görüyorlar. Kalma yerleri bulamıyorlar. Bir de şöyle sıkıntı var. E, fakirlerimizin en çok çay, şeker, yağ, makarna, salçaya ihtiyaçları var. Efendim bunları verdiğimiz zaman yağ oldu mu her türlü yemek oluyor. Çay zaten Türk milletimizin kültüründe var. Çay içildi miydi bütün işler yoluna girmeye başlıyor yani.
Sevgili Mehmet abi, herkes bir kilo şeker hayırseverlerden toplayamadığı halde sizler koli koli toplayabiliyorsunuz. Size güveniyorlar çünkü.
E, tabii ki istiyoruz, rica ediyoruz. E, bunlar da vermeye gayret ediyorlar. Ama e, böyle düzenli olarak gelse biz de düzenli olarak işimizi biliriz ve e, fakirleri daima e, memnun etmeye gayret ederiz yani.
Sevgili seyirciler, kolay değil. Her gün, haftanın beş günü yemek yapacaksın, yemek dağıtacaksın. İnsanların bu yemekleri dağıtırken de herkesi e, kayıt altına alacaksın.
Şimdi biz bu yemeğe veriyoruz ama biz bu yemeğe verdiğimiz zaman insan enerjisini topladığı zaman okumaya teşvik ettiriyoruz. Yani biz burada hanım ablalarımız vardı. Hanım ablalarımızın hocası gitti. Burası hocasız kaldı. Ee, akşamları da yatsı namazından sonra yapıyorduk bir tarihte burada erkekler, esnaflar olarak toplaşıp Kur'an dersi yapıyorduk. Yani amacımız okusunlar, okutalım, okuyalım, anlatalım.
Sevgili seyirciler, e, Bağcılar Gönüllüler Aşevi koli koli e, insanlara yardım ederken de adres vermiyorlardı. Kolileri götürüyorlardı. Hayırseverlerin almış olduğu yiyecekleri yardıma muhtaç olanların kapısına bırakıp zillerini çalıp geriye dönüyorlardı.
Evet, böyle yapıyorduk ama şimdi hastayı bizzat canlı görmek lazım. Çünkü e, doğru dürüst adresler çıkmıyor, doğru dürüst hastalar çıkmıyor. O yüzden yani bizzat gözümüzle göreceğiz, elimizle vereceğiz.
Evet sevgili seyirciler, e, Bağcılar Gönüller, Gönüller Aşevi'ni e, takdir ediyoruz, e, arkasındayız diyoruz. Sevgili Mehmet abi, son olarak neler söylemek istersiniz?
E, Allah razı olsun, geldiniz, sizlere teşekkür ediyorum. Bir de buradaki arkadaşlardan rica ediyorum. Birbirimizle daima e, birleşelim, kaynaşalım, hasbihal olalım. E, daha açık ve net olarak tanışalım. Yani kimin ne iş yaptığını bilsin birbirimizle. Yani birlik beraberliği sağlayalım, okumaya önem verelim.
Sevgili seyirciler, bu mekanı yürütme de o kadar kolay değil. Sevgili Mehmet abi, senelerdir bu mekandasınız. Bu mekanın sahibine nasıl ücret ödüyor musunuz?
Hayır, ücret ödemiyorum. Allah razı olsun Atilla Bey'den. Yani burayı bize bağışladı gibi bir şey oldu. Ee, hiç değerlendirmeyi burayı almıyor. Ara sıra gelip ziyaret ediyor. Yardımını da yapıyor.
Sevgili seyirciler, İstanbul'da gerçekten hayat pahalı, kiralar çok yüksek. Bu mekana kiraya vermiş olsanız Mehmet abi en az elli bin liranın üzerinde.
Evet, doğrudur. İki katlı olduğu için, mekan da merkezde olduğu için doğrudur. elli bin liraya verilir. Allah razı olsun Atilla Bey'den. Bize hiç öyle bir teklifte bulunmadı.
Evet sevgili seyirciler, bir programımızı burada bitiriyoruz. Bizi seyrettiğiniz için hoşça kalın, mutlu kalın diyoruz. Nice güzel günlerde buluşmak üzere.